Herkese selamun aleyküm, herkese hayırlı günler. 23 Ekim 2023 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızda küçükbaş bölümünü çekmek amacıyla videomuza başlayacağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Pazarımız 4 aydır kapalı olduğu için şu an için büyükbaş bölümünün çekimlerinde fiyatların belirsiz olduğunu gördük. Tabii ki bunda Filistin Savaşı'nın da etkileri var. Bugün elimizden geldiği kadar küçükbaş videosunda güzel bir şekilde çekmeye çalışacağız. Fiyatları sizler için almaya çalışacağız. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buyurun videomuza başlayalım. Selamünaleyküm. Oğlaklar kimin acaba? O zaman şuradaki kuzuları çekelim önce.
Yem doğrusu abi ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba?
Teşekkür ederim abi. Benim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz?
5, 5,5, 3,5 o civarlar.
5, 5,5. Ne bunlar abi?
Hayvanına göre değişir. He?
Bunlar ne? Erkek mi dişi mi karışık mı?
Erkek dişi karışık.
Erkek dişi karışık.
Evet.
Adaklık kurbanlık karışık.
Aynı. Adaklık kurbanlık.
Ortalama 5 liradan falan başlıyor.
Şu taraf 3,5, bu taraf 5, 5,5.
Bu taraf 3,5. Bu taraf biraz daha küçük olduğu için. Bura 3,5'tan mı başlıyor? Burası
Zarar, zarar, zarardan başka bir şey değil. Her şey 5 kat oldu, bu hali aynı yerinde devam ediyor. Köylünün bir şeyi para etmiyor.
maliyetler, evet. Maliyetler oldukça yüksek.
Abi maliyetler yüksek. Kazanamıyor. Yem pahalı, saman pahalı. Şu anda saman 1500, mercimek samanı 2500.
Satış yaptık mı abi?
Nasıl?
Satış yaptık mı?
Bir tane verdik adam, bir tane.
Bir tane verdik. 5 liradan başlıyor diyoruz.
Evet, şu boynuzluyu 5 liraya verdik.
Boynuzluyu 5 liraya verdik. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun. Bunlar alındı mı, satıldı mı?
Aldı Abdullah dayım aldı, Abdullah dayım.
Abdullah dayı almış. Hayırlı işler olsun. Kaça bitti abi bunlar?
Vallahi bilmiyorum, Abdullah dayım almış da.
Abdullah, Samancı Abdullah değil mi?
Samancı Abdullah dayı fiyatları söylemiyor ya.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Kimin acaba bu davarlar? Fiyatlar alabilir miyiz abim? Hayırlı işler, pazar olsun.
3,5, 4, 4,5 davarına göre değişiyor.
En küçüğü 3,5'tan mı başlıyor?
3 lira, 3,5 liradan başlıyor işte.
3 liradan 3,5 liradan başlıyor diyoruz. İçinde adaklık var diyoruz. Onlar büyükleri kaçtan başlıyor?
4 lira, 4,5 lira, 5 lira davarına göre.
4 lira, 4,5 lira. Şu taraf kime ait?
Orada güzel.
Oranın fiyatları nasıl abi?
Ora erkek nüfus da var. Onlar 5'er,5 lira.
Orası 5'er,5 lira.
He. Seyis onlar.
Seyis onlar. Buradakiler 3 liradan 3,5 liradan başlıyor. Satış yaptık mı abi?
Yok abi, satış yapmadım.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin. Abi alacak herhalde ya. Aa tuttu, hadi bakalım. Hayırlı işler, pazar olsun abi, kolay gelsin. Evet, pazarımız tabii ki üretici için iyi görünmüyor. Bakalım.
Alan yok, ne yapacak? Peşin almıyor adam.
Aha çekici geldi Sadık.
Selamünaleyküm.
Sadık iki konuş, hoş geldin.
Ne oluyorsunuz abi?
Abi şuraya bak bak adam meşhur.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Yok bu.
Ramazan'da bayramlaşıyorsunuz, paran alıyor.
Ne alıyoruz, ne satıyoruz abi?
Abi buraya sen başka yere tut hele şimdi.
Neye pazarlık?
Bu iş karışık, sen git.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, gördük. Bu davarlar kimin acaba? Oğlanlar kimin oğlanlar? Davarların sahipleri başında yok.
Baktım oraya böyle şey getirmiş.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlık mı var? Hoş bulduk abim. Pazarlık mı var?
Yani aynı fabrikanın malı. Fabrika aynı.
Ne istiyoruz bu davarlar abi? Fiyatları kim belirliyor?
Bak bir. Bırakacağım bir. Ala koy. İki. Ha bu koyun da gitsin içinde bak. Bir. Şoşyan iki. Yine şoşyan üç.
Abi hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol abalarım. Sefa. Sefa. Beni dinle beni. Bana bak bana. Sefa. Bir beni dinle la bu yanı dinle.
Evet.
Alırsa ver. Veririm ben. Ver ya. Vallahi ver.
Abi pazarlığınızı çekelim ya.
Davarlar güzel, davarlar güzel de.
O 5 lira oğlayla. Kaça yarar?
Var. Sorayım da.
Sefa sattık diye.
Evet, oğlayla beraber bu keçimize 5 lira dediler.
Birbirimizi üzmeyek, sattık diye. Yok yok sattık diye.
Oğlayla beraber 5 lira dediler.
Selahattin dayı.
Ya sattık diye Sefa.
İçeri ne ya?
Ya oralara ben davar vermem.
Abi adam vermem diyorsun ya. Zarar ediyorsun diyeceksin abi.
İmkanı yok ya. Ben şeylerle götürürüm yersin. Bir kuzusunu daha alırım. Yok veremem.
Öyle.
Olmaz.
Öyle yapalım.
Veremem. Çektiğin koyunun hani bir şey yapsın.
Seçiyorsun düzgün. Tamam o koyunlar da işte ikisi de yaşadı. Hepsi beş ayırmıyorum koyun hadi.
Yok.
Hiç koyun yok. Sattığın koyun kalsın. Ayır oraya. Ayır abi koyunu.
Yok yok olmaz yine olmaz.
Hepsi de. Kaç koyun kalsın? 3, 6, 7, 8 tane koyun. Hadi.
Tamam.
İste. Ya dedin ya ona diyorsun hani, ona da diyorsun hani.
Ya fiyat ver.
Hey şunu da alayım da işte işte hani para yapacaksın o paramı var.
Ya sen kardeşim ben verdikten sonra sen alacaksın o koyunu o zaman.
Evet abi, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın kardeşim.
Fiyatlar alabilir miyiz abi?
Sen ne istiyorsun davarına söylesene. Hepsine ne?
6'şer lira diyorum abi.
Ha, konuş ayıp ayıp.
6'şer lira. Ne bunlar abi?
Bunlar kangal koyunu.
Kangal koyunu. Kısır mı, boş mu, gebe mi?
Ya şimdi koç içindeydi. Kısırı da var ama bir aylık ama 15 günlük ama...
Kuzulacı da var içinde.
Ne?
İçinde kuzulacı da var.
Ne?
6'şer bin lira diyoruz.
Evet.
Keçiye de 5.000 lira dedik oğlayla beraber.
Evet.
Satış yaptık mı? İşler nasıl? Pazarın durumu nasıl?
İyi şükür birkaç tane sattım.
İyi, hayırlı işler olsun, pazar olsun abi.
Sağ olasın kardeşim.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Hadi sağ ol.
Pazar olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba? Fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyatla 4.
4. Koç ne kadar? Orada bir tane koç var. Koç 10 lira dediler. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin abi. Davarların fiyatlarını alabilir miyiz?
Davarlara beşer diyor dayı. Niye?
Beşer diyoruz. Ne bunlar abi?
Kısır koyun.
Kısır koyun 5'er lira diyoruz. Satış yaptık mı?
Yaptık ha ikinci parti.
İkinci parti 5'er lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Eyvallah. Cümlemizden Allah razı olsun. Evet, aldık sattık diyor.
Bu davarlar kimin acaba? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Kuzular kimin acaba? Ne istiyorlar bunlar abi? Fiyatlardan haberin yok.
Sarımsak diyor yola. La kaçırma emmi koma.
Geçi kimin acaba?
Alo. Dayı bu üç tanesini mezbahaya mı bırakayım sen? Mezbahaya bırakayım mı?
Koyun alışmış o.
Devam et, devam et, devam et. Hadi devam et.
Şimdi daha üç tanesini aldım senin için.
Alındı mı bunlar hocam?
Aldık üç tane. Tamam aldık işte, benim oldu şu anda.
Hocam bu koyunlar alındı mı?
He alındı.
Fiyat?
Fiyat 20 bin lira üçü.
3'ü 20 bin lira. Alan satan hayrını görsün. Evet, 3 tane koyun 20 bin liraya alınmış.
Tamam.
Hayırlı işler olsun.
He, üretici battı diye.
Üretici battı demeyek ya. Bu geçi kimin geçi? Ne abi bunun ırkı ne? Sahne melezi. Fiyat ne istiyoruz? 5 lira. Oğla falan yok. Başka da var ne var mı?
Sattık.
Ne vardı abi? Fiyatlar
Geçi vardı, 6 liraya verdik. Halep vardı. Ha şu 24 numaralı.
24 numarada. Halep keçileri vardı. 6'şer liradan verdik.
Bir tane vardı zaten.
He, bir tane. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin. Var mı başka da varımız?
Hayır pazar davar dolu ya.
Selamünaleyküm. Kimin bunlar acaba? Fiyatlar alabilir miyiz hacı abi?
Fiyatlar 4'er.
Dörder. Koç ne kadar? Koç var içinde.
Bizim diğer.
He, bunlar dörder. Bunlar ne abi?
Koyun.
Koyun. Gebeliği falan yok değil mi? Gebeliği var mı? Irkı ne bunların abi? Irkı ne bunların?
Koyun.
Kangal bozmaz.
Kangal bozmaz.
Kangal bozması diyoruz. 4'er bin lirada fiyatı var diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi.
Ben sana bir şey bakayım şurada gir.
Öyle. Sen de diyorsun aleykümselam hoş geldin.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sen ne diyorsun abi aklındaki ne? Sen aklındaki söyle.
Ben şimdi tamam da işte bilmediğim için fiyatlarını
Pazarlık öyle olur kardeş. Sen de fiyat verin.
He.
sana o He, vermez yani dediğin gibi.
Ne istedin abi?
3'er,5 dedim abi.
Üçer buçuk.
3'er,5 istedin.
He.
Pazarlığınız.
Var da pazarlık payı var.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Bizi bak televizyon açacağız tut da.
Yok ya çıksın da.
La çıktım.
Sana kaç yarar abi?
Allah. La arkanı dönme ayıp olur bak.
Doğru söyle ya.
Millet bakıyor şimdi la.
Yap pazarı yap. He, yapak.
Tut misin hemşerim? Ha. Söyle. Hadi baba.
Ha sen ne dedin?
3'er,5 dedim abi.
3'er buçuk dedin.
He.
Sen de bir şey abi.
Bak iyi bak televizyona.
Yap hadi.
Hadi baba.
İlk üç tanesine 6 lira vereyim.
He. İkişer bin lira değil.
İkişer bin lira.
İkişere dolar veriyor.
Ulan bak millet de güldürüyor.
He?
Acem olduğum bundan böyle.
Bak.
Vallahi billahi.
3 mü verek ya?
Ya 3'er bin lira bari ver hemşerim.
<laughs> Allah Allah.
Üç tanesi, üç tanesi,
10 bin lira ver en azından. Gel Yasin gel.
Kamera çekiyor yalandan
üçer verir.
He, vallahi billahi dayı sen doğru temelli ya.
içeri.
Kamera çekecek de fazla mı verek ya?
He.
Ne yaparsın?
Yok yok doğruyu söyle abi doğruyu söyle. Yasin hoş geldin.
Yok yok.
Üçer ver istersen ya.
He.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Seçip de alacaksın.
Başkasına da bir fiyatını şey yapalım tamam göre.
Tamam tamam abi fiyatını.
Pazar olsun, kolay gelsin. <laughs> O pazarlık bitmez.
Sabaha kadar
Selamünaleyküm. Olanlar kimin acaba?
Benim oğlum.
Hayırlı işler, pazar olsun dayı, kolay gelsin. Fiyatlar nasıl?
Fiyatları üçer diyor.
Üçer diyoruz. Geçi gebe mi?
Allah bilmiyor ki gebe mi, karını mı, yay mı?
He, onun fiyatı ne?
Onu da ayak çıktılar 4,5.
4,5. Bunlara 3'er lira diyoruz.
He.
Satış yaptık mı?
Yapmadık.
Yan taraf kimin? Onlar sizin mi?
Onlar da benim bugün verdim onları.
Onları kaça verdik?
4600 liraya verdim.
4600'e verdik. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. Eyvallah.
İnşallah ben geçen benim de ben de
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba?
Ha bu adam.
Evet abi, kolay gelsin, hayırlı işler, pazar olsun.
Kardeş yalan.
Ne var ne yok. Ne istiyoruz?
Aldık abi bunları.
Kaçar aldık abi?
Dörder az geçti abi.
Dörderi biraz geçti diyoruz.
Evet.
Ne bunlar, damızlık mı, kurbanlık mı, kesimlik mi?
Kesinlikle abi. Kebap olacak bunlar.
Kebap olacak.
Etli oğlak mı oluyor bunlar?
Bunlar çebiş abi.
Etli çebiş.
Oğlaklar orada.
Tamam. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Pazar olsun.
Burada oğlaklar varmış. Bunlardan aynı onların ayarı diyor.
Kim o Erkan?
Şey diyorum.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun.
Burada buldum.
Aldık mı abi? Hayırlı olsun.
Oğlum bu da var ya, vermezler. Var Bunun yarısı kadar anca.
Aldık mı?
Demek ki resmi çektiğin yer.
Kaç aldın?
4.
4 aldın. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Adaklık. Kolay gelsin. Allah kabul etsin.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bu ortadaki siyaha ne diyoruz abi?
11 lira.
11 lira diyoruz.
Sağ ol.
Hayırlı işler, pazar olsun.
Dursun arabaya getiriyor.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol kurban.
Koçlara ne istiyoruz abi?
Koçlara mı? 10 kağıt diyor, 10.
Koçlara 10 kağıt diyor.
10 lira diyor, 10, 10.
10'ar lira diyoruz.
Hiç televizyona çıkartmıyorum, çekiyorum ama.
Yükleyeceğiz abi. Kesinlikle yükleyeceğiz Allah izin verirse.
Televizyona.
Evet, YouTube'a.
YouTube'a.
YouTube'a internetten izleyeceksin abi. Telefondan, internetten izleyeceksin.
Telefondan mı?
Evet. Bilgisayardan, telefondan.
Tamam.
Ama YouTube'dan izleyeceksin.
Tamam.
10'ar lira istiyoruz bu koçlara dedik.
10'ar kağıt, evet. Evet.
Davarlara ne istiyoruz?
Davarlara da 4'er buçuk, 5'er kağıt.
Evet, 10 liralık.
Evet.
Maşallah. 4'er buçuk, 5'er kağıt.
Evet.
Çorum Hayvan Pazarı izlersen YouTube'dan izleyeceksin abi. İnternetten izleyeceksin.
Tamam paşa.
Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ ol. Kesinlikle. Sen de kesinlikle çıkarsın. Küçükbaş bölümünü yüklediğim zaman 2-3 gün içerisinde yüklenir zaten şimdi. Önce büyükbaş yüklüyorum. Kesinlikle çıkarsın abi. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, küçükbaş bölümünün çekimlere devam ediyoruz yalnız. Tabii ki üreticilerimizin çoğu hayvanlarının başında değil. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Burada bu videomu sonlandıracağım. Desteklerinizi bekliyorum inşallah.